HomekoWorld'ün Vitalis sunucusundan herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi kutu kırmayla başlayacağız. Kutu derken yani unik materyallerimiz var. yüz tane unik materyal kırıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne alacağız? yüzde on ihtimalle Shadow Piece'siz yani Trina'sız bir Frost takısı atıyor arkadaşlar. yüzde on ihtimalle on, e, yüz tane kırdıracağız. Bakın Forty Lilime artı bir aldık. beşinci kırdırmamızda Forty Lilime artı bir attı. Kırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Son on tane kaldı. Şunu da şöyle kırdık. Evet. Tamam. onda bir aldık. Yani on tane kırdırdık. Bir tane aldık. Şimdi bunları kıralım. Bunun içinden ne atıyor? U T C silahları atıyor arkadaşlar. Zindan silahları, P U S K C'leri ve Krovaz itemları atıyor. Şöyle yapalım. Şöyle bekleyelim. Kıralım. Ne attı? Gap Adaman artı yedi. Tamam. Olsun. Olur. Şöyle tekrar bekleyelim. Kıralım. Of. Adaga attı. Adaga para eder mi? Değerli bir de item mı bu arkadaşlar? Bilmiyorum. Bir tane U T C item'ı aldık. Devam ediyorum. Kırdık. Bal attı. Bal çok da para etmez herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Tamam. Pluton aldık. Son iki tane kaldı arkadaşlar. İki tane kutumuz kaldı. Şöyle kırdık. Codex attı. Ice Codex. Bunun file olanı para ediyor diye biliyorum. Ama Ice'ı para eder mi bilmiyorum. Son bir tane kutumuz kaldı. Onu da kırıyoruz. Ice Codex attı gene. Tamam. Şimdi bir şey deneyelim arkadaşlar. Şuradan yirmi beş M karşılığında bunları belki çevirebiliriz. Var mıydı öyle bir şey bunlarda? Ee, bunlarda yokmuş. Tamam. Bunu geri iade edelim arkadaşlar. Şunlara bir artı basalım.
Şöyle geldik. üç, altı, beş tane daha buz alalım. Ve artımızı basmaya başlayalım. Upgrade'imize başlayalım arkadaşlar. Şöyle anvil'i tuttuk. İlk önce şu baldan başlayalım. yüzde beş ihtimalle <clears throat> balı yolladık. Tamam, yandı. Flitol var sırada. Flitol'ü de yolluyoruz. <clears throat> Evet, Flitol de yanıyor. Sırada Gap Adamant var. Adamant'ı da sekize yolluyoruz arkadaşlar. Adamant'ımız da yanıyor. Adagam'ı neyse tamam. Şöyle yapalım. Ice Codex'i basıyoruz. Ice Codex'i artı yediye bastık. Yanıyor arkadaşlar. Adaga'ya deniyoruz şimdi. Sırada Adaga var. Adaga'yı şöyle bekleyelim. üç, iki, bir diyelim ve Adaga'yı da yollayalım yediye. Geliyor musun? Tamam. Adaga yedi oldu. Güzel. Sırada Ice Codex'imiz var. Onu da hiç beklemeden basıyoruz. Çok güzel. iki tane artı yedi aldık arkadaşlar. Artı altı iki tane item'dan artı e, altı tane item'dan iki tane yedi aldık. Bu bizim için güzel. Karlı bir upgrade oldu. Arkadaşlar yeni Mad Class etkinliğinden hepinize sevgiler, saygılar, merhabalar. E, Mad Class etkinliği birazdan açılacak. G M Mad Class diye geçiyor tam adı. Warrior, yere vuran, yere vuran Warrior olarak oynayacağız. Ee, şöyle saniyeler kaldı. Bekliyoruz. Evet, açıldı ve yere vurma Warrior olduk. Koşuyoruz karşı base'e doğru. Partimiz hazır. Şöyle bir Battle Cry bastım. Onların toğuna doğru koştuk ve yere vurduk arkadaşlar. Evet. Gayet güzel killer aldık. Partimiz de öyle. Arkadaşlar yirmi dört Ekim betası, otuz bir Ekim official sunucusu açılacak olan Venom'a herkesi bekleriz arkadaşlar. Irkın ırkı olacak diyebilirim. Bu zamana kadar göreceğiniz bütün D B'leri unutun. Yeni bir D B hayal edin. Irktan adım dahi atamayacağınız bir D B hayal edin arkadaşlar.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Ve şöyle tekrar yere vurduk. sekiz dokuz kill aldık oradan. Çok güzel oldu. Şöyle bir H P booster'ımızı basalım. Diğer kılıçta basalım. Evet, yere vurma skillimiz geldi arkadaşlar. Koşuyoruz ve vuruyoruz. Evet, çok güzel. Yine killlerimizi aldık. Şuradan çıkalım. Battle Cry'ımızı basıyoruz. Sollu sollu devam ediyoruz. Yani arkadaşlar on yıllık Vitalis sunucusunda bile G M Mad Class etkinliğindeki kalabalığı görüyorsunuz. Ne kadar kalabalık. O biçim bir kalabalık var yani şu anda. İzdiham arkadaşlar, izdiham. Şöyle ölene kadar vurmaya devam edelim. Tekrar soldan çıkıyoruz. Onun dışında G M Mad Class etkinliği ne verir arkadaşlar? Neden G M Mad Class etkinliğiyle girmelisiniz? K C kasmanız için burası kaçınılmaz bir etkinlik. Onun dışında kutu kasmanız için burası inanılmaz bir etkinlik. Ve Kill Quest'lerden Kill Quest'leri biriktirip elde edeceğiniz C Z'deki Kill Quest N P C'sinden kırdırarak elde edebileceğiniz bu sistemleri. Yani daha sayayım mı arkadaşlar? Daha ne sayayım? Yani P K atıyorsunuz, farm atıyorsunuz. E, e oynamayalım mı yani? Ne yapalım? Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, P K attık diye bize Slave Merchant gelmiş hediye olarak. on saatlik. Şöyle bastık tekrar kılıcımızı, girdik ırkın içine, yere vurduk. Öldük arkadaşlar. Yani bu işte ölmek de var, öldürmek de var. Hem ölüyoruz hem öldürüyoruz. Son bir kere daha şöyle gidelim, vuralım. Bu sefer Angel'ı vuracağız abi. Angel'ı sağ tıka aldık ve Angel'ı bastık, yere vurmayı da bastık. Güzel. Arkadaşlar Vitalis'e yeni bir güncelleme gelmiş. Hemen o güncellemeleri okuyalım. Güncellemenin adı Sonsuz Işık. Ee, Garges Weapon Chest'ten düşen silahlar artı beş olarak güncellendi. Vesaire vesaire. Steel Lion silahlar aktif edildi arkadaşlar. Bu içerik güncellemesi bir nokta sıfır update. Ee, nereden elde edilir? Vitalis Random Chest kırdırarak elde edilebilir. Chaotic Generatör'den kırdırma ücreti on M karşılığında kırdırabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir Steel Lion silahı atma ihtimali varmış. Nereden elde edebiliriz? Sadece gem birleştirmeden elde edilebilir. Gem birleştirme rehberi için buraya tıklayınız diyor.
Bu gemide Changer Shozin'den kırdırıyorsunuz. yirmi adet gerekiyormuş. Gold Bar ile kırdırıyormuş. Herhangi bir Steel Lion. Yani şu Steel Lion kristalden yirmi adet biriktirdiğiniz zaman arkadaşlar Gold Bar ile birlikte Shozin'de kırdırdığınız takdirde size bir tane Steel Lion silahı verecektir arkadaşlar. Buraya da e, örnek silahları zaten paylaşmışlar. Şöyle bakın, Steel Spear'ı paylaşmışlar mesela, Warrior silahı. Artı onu üç yüz üç atak. Ah be kardeşim, sen neymişsin böyle ya. Onun dışında Steel Lion Dagger. Artı onu yüz doksan altı atak. Vay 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 vay. Silahlar ne böyle ya. Bunun Jamadar'ı da var arkadaşlar. Steel Lion Jamadar. Ee, bu da artı onu yüz altmış dokuz atak. Sanıyorum ki burada en değerlisi şu Jamadar'dır. Yani ben daha üstünü bilmiyorum. Tanımam herhalde. Bakalım işte Bow var. Bow'u da burada paylaşmışlar. Bunların hepsi bu arada arkadaşlar ee, şey yani özellikli silahlar. Patlayan silahlar. Yani patlama özellikleri var hepsinin. Bakın burada Fire Staff'ı da paylaşmışlar. Lightning Staff, Ice Staff. Magesini paylaşmışlar Priest için. Lion Shield var. Lion Shield. Of. Adamant'tan daha mı iyidir bu acaba ya? Bu Adamant'tan daha iyi olabilir ya. Abi daha iyidir bu Adamant'tan. Tamam. Gem birleştirme güncellenmiş. Gem birleştirmeye yeni drop eklenmiş. Ee, nerede nedir? Gem birleştirme rehberi için tıkla diyor. Tamam. Bu gem birleştirmeye eklenmiş arkadaşlar. Steel Lion Kristal. Evet. Eklemişler. elli beş bin T L ödüllü Gold Bar kırdırma etkinliği başladı. elli beş bin T L değerinde Gold Bar kırdırma etkinliği sıfır bir on yirmi beş on yedi on dokuzdan itibaren kırdırılan Gold Barlar sayılacaktır diyor arkadaşlar. Burada Gold Bar kırdırma etkinliğine katılabilirsiniz. Gold Bar'ın içinden çıkan itemlar bu şekilde. Gayet güzel itemlar. B D B Kaos güncellendi. Güzel, güzel. Müthiş. Yani yeni güncelleme çok güzel. Bu Lion silahları yapmak için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Hemen oyuna dönelim.